Isparta'nın azalan nüfusu üzerinden iktidara seslendi. İlçelerimizde çok büyük kayıplar var dedi.
İlçelerimizde on sekiz yılda yüzde on sekiz nokta yetmiş dörtlük bir kayıp var. İşte yirmi küsur senedir mevcut iktidar partisinin Isparta'yı bir takım teşviklerden yararlandıramaması, bunlarla ilgili yasaları çıkarmaması neticesinde biz güdük kaldık sanayileşme konusunda.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı iki bin yirmi dört yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçları üzerinden iktidara tepki gösterdi. Isparta nüfusunun iki bin yirmi dört yılında üç bin üç yüz altmış sekiz kişi azalarak dört yüz kırk altı bin dört yüz dokuz kişiye gerilediğine dikkat çeken Milletvekili Halıcı, özellikle ilçelerimizde bir tarım atağı yapılmadığı ve yeterli teşvikler verilmediği için vatandaşlarımız şehir dışına akın etmeye başladı dedi.
Isparta'nın genel trendine baktığımızda e, ilçelerimizde on sekiz yılda yüzde on sekiz nokta yetmiş dörtlük bir kayıp var. Son on sekiz yılda ve il merkezinde yüzde otuz iki nokta otuz birlik bir artış var. Şimdi Isparta'nın e, taşrası hızla küçülüyor. Aslında bu Türkiye için de bir problem. Nerede yok bu problem? Tarımda atılım yapabilen, sanayileşmesini becerebilen biliyorsunuz bazı ilçeler var. Artık il gibi olan neredeyse. Burada nüfusun azalmadığını görüyoruz. Fakat Isparta'da gerçekten bu anlamda olağanüstü bir durum var. Ee, ilçeler hızla küçülmüş. Bakın iki bin yedide Isparta ilçelerinin toplam nüfusu iki bin yedi yılında iki yüz on üç bin altı yüz elli dokuz, şu anda yüz yetmiş üç bin altı yüz on beşe düşmüş. Fakat merkez iki yüz binlerden iki yüz yetmiş binlere, iki yüz yetmiş iki binlere çıkmış. Eğirdir. Eğirdir'in nüfusu otuz dokuz binken şu anda otuz binlerde. Yine Yalvaç ilçemizde acayip bir e, nüfus düşüşü var. elli yedi binden kırk dört bine düşmüş. Şimdi bizim tarımda, şimdi Isparta'da bir tarım kenti değil mi? Isparta'nın taşrasında anlamlı bir sanayi yok. Merkezinde yok ki taşrasında olsun. O sanayi hamlesini yapamadık. Neden? İşte yirmi küsur senedir mevcut iktidar partisinin Isparta'yı bir takım teşviklerden yararlandıramaması, bunlarla ilgili yasaları çıkarmaması neticesinde biz güdük kaldık sanayileşme konusunda. Tarımdaki durumda şu, Isparta varlık içinde yokluk çekiyor. Isparta bolluk döneminde değerlendiremedi. Gerekli atılımı yapamadı, gerekli teşvikleri alamadı. Elmasıyla, kirazıyla, gülüyle ve daha artık birçok ürünüyle, tıbbi aromatik bitkilerin her çeşidi var, meyveciliğin neredeyse hepsi yapılabiliyor bu topraklarda. Isparta o tarım atılımını yapamadığı için taşradan, köylerden, ilçelerden hızla şehir dışına ve Isparta merkeze bir akım var. Fakat bu sürdürülebilir bir durum değil.
Isparta'da da sanayileşmeni gerçekleştirememişsin. Hizmet sektörüyle ayakta tutmaya çalışıyorsun. Üniversiten hızla düşüyor. Bir B planın yok. Üniversite öğrencisi aynı oranda gelmezse ben Isparta ekonomisini nasıl ayakta tutabilirim diye bir çalışma yapmamışsın. Biz bunları devamlı anlatıyoruz bu arada. Ee, şimdi bir de su problemi var. Bunların üzerine Isparta merkezde yaşadığımız kirli su problemi, Eğirdir Gölü'ndeki hızlı çekilme. E biz şimdi köylere de artık sulu tarım yapma noktasında da bir problem yaşıyoruz. Bizim bunu çok önce görüp, aslında bu göstere göstere geldi, tıbbi aromatik bitkiler dediğimiz ürünleri daha az su tüketen Isparta taşrasına yaymamız gerekiyordu. Fakat bu cesaretli adımı zamanında atamadık. Şimdi de ciddi bir kuraklık problemiyle karşı karşıyayız. Tarım çökmüş durumda. Her geçen gün maliyetler artıyor. Taşrada insan yok. Genç nüfus şehirlere gitmek durumunda kalıyor. Devam edemediği için bence burada yapılması gereken ilk etapta e, tarım teşviklerini verip taşraya, köye, ilçelere dönüşü tekrar özendirmek. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Sürdürülebilir bir durum değil. O yüzden Isparta ekonomisi adına, Isparta adına çok üzgünüm.
Isparta'nın geçtiğimiz aylarda kişi başı dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz dolar gelirle Batı Akdeniz'in en fakir ili olarak açıklandığını söyleyen Milletvekili Halıcı, iktidara Isparta ekonomisine yirmi üç yıldır ne tür katkılar sağladınız? Isparta'da ekonomi nereye gidiyor diye sordu.
Isparta'nın Batı Akdeniz'in kişi başına gelirde en kötü noktada olduğunu gördük. Antalya'da, Burdur'da bizi geçmiş kişi başına düşen gelirdi. E daha başka bir şey konuşmaya gerek var mı? İktidar Partisi yetkililerine buradan seslenelim mi tekrar? Siz bu işin neresindesiniz? Bu konuda hesap vermesi gereken öncelikle sizsiniz. Isparta ekonomisi nereye gidiyor? Türkiye ekonomisini anlatmıyorum burada. O ayrı bir konu daha da. Şimdi Isparta'da ekonomi nereye gidiyor? Hangi atılımları yaptık? Hangi teşvik yasalarını çıkarabildik? yirmi küsur senedir Isparta ekonomisine nasıl bir katkı verebildik? E bunları konuşalım işte. Bunları konuşmamız gerekiyor. Üzgünüm. Bu noktada olmamamız gerekiyordu. Isparta'nın çok daha iyisini hak ettiğini düşünüyorum. Sadece Isparta milletvekili olarak değil, bu topraklarda doğmuş, yaşamış bir Ispartalı olarak e, bu konuda da çalışmalarımıza devam edeceğiz bundan sonra.